Organik tarım desteklemeleri açıklandı. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca organik tarım desteklemeleri kapsamında meyve sebze üretim alanları için dekar başına yetmiş lira, tarla bitkileri üretim alanları için dekar başına on lira ödeme yapılacağı bildirildi. Organik tarım denetleme ödemesi yapılmasına dair tebliğ resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre çevre, insan ve hayvan sağlığına zarar vermeyen bir tarımsal üretimin yapılması, doğal kaynakların korunması, tarımda sürdürülebilirlik, izlenebilirlik ve gıda güvenliğinin sağlanmasına yönelik organik tarım yapan çiftçilerin birim alan üzerinden desteklenmesine ilişkin usul ve esaslar belirlendi. Organik tarım destekleme ödemesi, organik tarım yönetmeliğine göre organik tarım yapan, organik tarım birliği sisteminde ve çiftçi kayıt sisteminde iki bin on dört ile iki bin on beş üretim yılında kayıtlı olan ve organik tarım destekleme uygulamalarıyla ilgili belirtilen usul ve esaslara göre başvuru yapan çiftçilere yapılacak. Organik Tarım Birliği sisteminde ve çiftçi kayıt sisteminde iki bin on beş üretim yılında kayıtlı olma şartı kesin icmallerin alınış tarihi olan on beş Mayıs iki bin on beş tarihinde kayıtlı çiftçileri kapsayacak. Organik tarım destekleme ödemesi, organik tarım yönetmeliğine göre organik tarım yapılan söz konusu iki sistemde iki bin on dört ile iki bin on beş üretim yılında kayıtlı aynı arazilere yapılacak. Meyve sebze üretim alanları için geçiş süreci iki, geçiş süreci üç ve organik statüde yer alan ürünlere dekar başına yetmiş lira. Tarla bitkileri üretim alanları için geçiş süreci iki, geçiş süreci üç ve organik statüde yer alan ürünlere dekar başına on lira destekleme ödemesi yapılacağı bildirildi. Ödemeden faydalanmak isteyen çiftçiler on iki Ocak yirmi yedi Mart iki bin on beş tarihleri arasında mesai bitimine kadar organik tarım destekleme başvurusu dilekçesiyle çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı oldukları il veya ilçe müdürlüklerine başvuracak. Çiftçilerin organik tarım birliği sisteminde ve çiftçi kayıt sisteminde iki bin on dört ile iki bin on beş üretim yılında kaydı olması gerekecek. İl veya ilçe müdürlükleri tarafından en geç sekiz Nisan iki bin on beş tarihine kadar organik tarım destekleme ödeme icmalleri oluşturulacak. Organik Tarım Birliği sisteminde ve çiftçi kayıt sisteminde iki bin on dört ile iki bin on beş üretim yıllarında kayıtlı olmayan araziler, çiftçi kayıt sistemine kaydı yapılmayan araziler, kamu arazileri üzerinde yapılan doğadan toplama alanları, kadastro geçmemiş birimlerde tapu sicil müdürlüklerinden onaylı, tapu zabıt kaydına sahip olmayan çayır vasıflı araziler bu uygulama kapsamına alınmayacağı bildirildi.